Yayınıma hoş geldiniz. Evet değerli izleyenler, ALİYEV'den Rusya'ya sonunda uyarı geldi. Bu uyarı gecikmiş de olsa gelmiş oldu. Özellikle Aliyev'in Rusya'yı direkt hedef alarak konuşması, Karabağ'daki işgalcilerin hala, evet hala oradan ayrılmadıklarını ve bu işgalin sabırları tükettiği ve buna bir çare bulunması gerektiğiyle ilgili Aliyev'in resmen Rusya'yı işaret ederek konuşması tabii ki Türkiye'den habersiz olamaz. Türkiye'nin bölgedeki gelişmeleri izlediğini herkes biliyor. Türkiye bölgede olan biten her şeye duyarlı. Gerçekten yapılanlar ve şu anki gelişmeler geçerli. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Şu anda bir yazarsanız. Sesim geliyor mu? Net bir şekilde memnun olurum. Hepinize tekrardan hoş geldiniz diliyorum. İzindeydim. Tatilde olduğum için yayını, evet tatilde olduğum için yayını şu anda evet karşınızda geldim. Yolculuktan geldim. Hemen yayının başına oturdum. Özellikle yapılan açıklama, özellikle bu açıklama çok önemliydi ve bu açıklama neticesinde arkadaşlar Rusya'ya karşı artık bir tavır gösterildi. Artık adım at, artık adım at, artık adım at. Bu çok önemli arkadaşlar. Şu anda yayınım, sesim nasıl geliyor? Bir yazarsanız sevinirim. Sesim net geliyor mu arkadaşlar? Evet, tamam. Çok teşekkürler. Evet arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum sizlere. Bu açıklama neden yapıldı? Bu açıklama şu anda Karabağ'da olağanüstü bir fırsat var. Bir, Rusya her ne olursa olsun burnunu ne kadar dikerse diksin Ukrayna'da her geçen gün kan kaybediyor. İlerlemiş olsa da belli alanlarda Putin'in bir ilerleme sağlamış olmasına rağmen Rusya'nın yaşadığı travma büyük sansür uygulandığı için, Rusya içerisinde çok büyük sansürler uygulandığı için dünyada pek yer etmiyor. Aslında Putin'in savaş boyunca ne kadar yaşlandığını anlamanız için Putin'in yüzündeki hatlara dikkat edin. Her ne kadar botoks yaptırmış olsa da yaşlılığı ve üzüntüsü, stresi onu birkaç yaş küçülttü, pardon birkaç yaş büyüttü ve yıprattı. Şu anda Aliyev'in açıklaması da Rusya'nın Kafkasya ile ilgili refleksini ölçmek ve Rusya'dan tavizler koparmak için. Çünkü Türkiye ile beraber Konuşuldu, görüşüldü ve Karabağ'dan işgalci Ermenilerin çıkarılması için Rusya'ya resmen açıktan çağrı yapıldı. Şimdi Rusya'dan işin garip tarafı açıklamaya cevap hala gelmedi. Yoksam Kremlin'de, evet Kremlin'de bildiğiniz gibi hemen Zaharova mikrofon başına geçer, Peskov bir muhabiri çağırır, Kremlin muhabirine sıcağı sıcağına bir açıklama yapardı. Ama öyle olmadı. Yani Kafkasya'da özellikle kan kaybedecek olan Rusya'nın Aliyev'in açıklamasıyla tabii ki neler oluyor? Aliyev'i tekrar Moskova'ya mı çağıralım, tekrar Lavrov'u Bakü'ye mi yollayayım diye adımlar atacak. Yani Aliyev bu açıklamasıyla beni Lukashenko yapamazsın. Ben itirazımı yaparım ve o bölgedeki topraklardan çıkmadın ve bunun çıkmadığının farkındayım ve bu rahatsızlığımı sana bildiriyorum dedi. Yani Aliyev'in bu açıklaması benim çok hoşuma gitti. Bu açıklama önemli bir açıklama. Çünkü bu açıklamayla birlikte Türkiye'de burada müdahil olacaktır. Türkiye'de Rusya'nın Karabağ'dan çıkarılması için baskı politikasına devam edecektir. Şimdi ne yapıyor Ukrayna'da? İyice Halep moduna geçti. Suriye'deki katliamları Ukrayna'da yapmaya başladı Putin. Bunlar hoş şeyler değil. Yani bu kadar acımasızca sivil hedefleri vurması aslında cephede kayıplar yaşadığını gösteriyor. Bugün İngiltere Genelkurmay Başkanlığı'ndan bir açıklama geldi. Rusya'nın ASKERİ kayıp sayısının toplam yaralı ve ölülerle beraber 50 bini aştığını belirttiler. Özellikle Rusya'nın farklı cephelerdeki askerlerinin birçoğunun Ukrayna'da savaşmamak için firar ettikleri de biliniyor ve Rusya'da çok büyük bir sansür var. Bildiğiniz üzere Rusya'nın şu anda Ukrayna'daki bir kanun çıkarttılar ve bu kanuna göre savaş meydanından kaçan veya bilerek esir düşenler çok ağır hapis cezalarına çarptırılacaklar. Özellikle size bir resim getireyim. Yani bu resim özellikle Şoygu'yu hedef alan Aliyev'in açıklamalarıyla örtüşüyor. Çünkü Şoygu Ermenistan yenilmiş ve özellikle Azerbaycan ve Ermenistan'a yapacağı ziyaretlerde ilk önce Ermenistan'a gitmiş, takım elbisesiyle orada görüşmüş ama Aliyev'e askeri elbiseyle gitmişti. Nerede senin Tuva Türklüğün Şoygu? Sen TÜRK olsan ne olur, olmasan ne olur?
Paşinyan'ın karşısına gidiyorsun takım elbiseyle, 2 saat sonra uçakla Bakü'ye askeri üniformayla geliyorsun. Neyin kime mesajını veriyorsun? Senin savaştaki gücünü gördük. Füze atmaktan başka bildiğiniz hiçbir şey yok. Uçakları dahi uçuramıyorsunuz. Aklınız sıkıştığı zaman, yüreğiniz sıkıştığı zaman nükleer nükleer deyip duruyorsunuz. Bırak bu işleri Şoygu. Evet, Aliyev'in resmen Rusya Savunma Bakanlığı sözünü tutmadı derken aslında Rusya devletini suçluyor. Bu önemli bir gelişme arkadaşlar. Bir yandan Tokayev, bir yandan Türkmenistan'da, evet Türkmenistan'da Ruslara karşı evet önemli yaptırımlar başladı. Evet, bunlar az şeyler değil. Ruslara karşı ve Rusçanın yasaklanmasına, yani alanının daraltılması diyelim daha doğrusu, Türkmenistan'dan düğmeye basıldı ve Tokayev'in özellikle Rusya'nın hoşuna gitmeyen uygulamaları da çoğalmaya başladı. Şimdi Putin Kazakistan'ı bir nevi dengelemek için Avrupa'ya, Batı'ya sattığı petrollerin gidişatını tıkamak için Rus başsavcılığınca karar çıkarttı ve bir ay boyunca dedi Kazakistan petrolü Batı'ya taşınmayacak. Rusya şimdilik bunu yaptırım aracı olarak kullanabilir ama Rusya şunu unutuyor. Kazakistan'ın sen canını orada yakarsan Kazakistan'da Azerbaycan, Türkmenistan ve Türkiye ile Azerbaycan anlaşır, alternatif bir güzergahın artık adımını atar. Gözünü karartır. Bu da bir kere bir gerçek. Şimdi böyle olunca bir de Ukrayna-Rusya savaşında Rusya'nın yaşadığı büyük dramatik düşüş ilerlese de ekonomik ve askeri kayıplar gerçekten azımsanmayacak düzeyde. Çok yüksek miktarda diğer cumhuriyetlerden kuvvetler toplayarak özellikle cephenin ön hatlarına silahlarını, askeri araçlarını sınırsız sayıda paslı, kirli, bozuk ne varsa süren bir Rusya ile karşı karşıyayız. Rusya'nın cephe hatlarında büyük bir başarısı yok. Her santimetre kareyi çoklu roketatar sistemleriyle vurarak ilerliyor. Yani halı bombardımanı uygulamaya başladı cephede. Donetsk ve Luhansk bölgelerindeki başarısı da bu yüzden. Özellikle halı bombardımanı yaptı. Coğrafi koşullarına uygun olması, dar alanlarda sıkışmamış olması ve Ukrayna ordusunun her ne kadar çok güçlü tahkimat yapsa da çok yüksek sayıda ateş saldırısına maruz kalması, roketetar, füze ve benzeri saldırılara maruz kalması neticesinde ne oldu? Tabii ki Rusya gıdım gıdım ilerledi. Ama bu demek değildir ki Rusya'nın bir yerde fora vermeyeceği anlamına gelmiyor. Ama burada Kafkasya'da Aliyev'in bu yükselişinin, bu açıklamasının arkasında Rusya'yı yoklama, bir el ense çekme var. Bakalım Rusya hangi adım atacak? Rusya Tokayev'le mi uğraşacak? Rusya benle mi uğraşacak? Rusya Türkmenistan'la mı uğraşacak diyor Aliyev. Çünkü Rusya'nın düşmanı da çok fazla. Rusya'nın baskısından bunalan devletlerin sayısı oldukça fazla. Özellikle Ukrayna Savaşı'nda Aliyev'in bir açıklaması var. Aliyev dedi ki, Sayın Aliyev dedi ki, biz dedi, evet biz dedi, Ukrayna'nın hiçbir toprak kaybetmeden barış imzalamasını istiyoruz. Savaşmaya devam etmesini diliyoruz dedi. Bu çok önemli bir açıklama. Bu bir mesaj açıklamasıydı. Neden? Sıra bize gelecek. Ukrayna dayan, Ukrayna Rusya'yı törpüle, bize fırsat bulamazsın. Gördüğünüz gibi eski Sovyet Cumhuriyetlerini kendi vilayeti gibi gören bir anlayışa sahip olan ve bu anlayışını terk etmeyecek olan Rusya'nın bu durumuna karşı yaklaşacak ve yeşeren, çimlenen bir Türk Birliği Devleti teşkilatlarının ve Orta Asya'dan artık Rusya'ya yüksek tondan ses çıkarmaların artacağı düşüncesindeyim. Özellikle Bağımsız Devletler Topluluğu, şimdiki adıyla kolektif örgütün de dağılma riski var. Rusya ve Kazakistan arasındaki gerginlik kolektif örgütün dağılmasıyla da sonuçlanabilir. Rusya'nın bu tür kolektif ve benzeri örgütlerle bölgede yeni bir Sovyetler kurma hayali suya düşecektir. İşte biraz geç saat açtım ama sizlere seslenmek istedim. İzinden gelir gelmez 1000 kilometreye yakın bir yol yaptıktan sonra sizlerle kavuşmak adına yayını açtım. Hepinize Aliyev'in açıklamalarıyla ilgili düşüncelerinizi birazdan video olarak düşecek olan bu yayınımın altına yapınız. Aliyev'in bu açıklaması kanımca Türkiye ile görüşmeden olmaz. Türkiye ve Azerbaycan bölgedeki politikalarını ciddi anlamda yürütüyor. Özellikle Aliyev'in şu açıklamasına yarın değineceğim. Avrupa Birliği ile büyük anlaşmalar imzalayacağız. Tabii ki bu işe Putin çıldıracak. Çünkü Tovuz'un hemen 5 kilometre karşısına Polat Haşimov'umuzun, o kahraman generalimizin şehit olduğu yerin tam 3-4 kilometre karşısına Rus askeri üssü kuracak kadar zıvanadan çıktılar. 12. 112. askeri üssü bir kısmını oraya nakledecekler.
İşte bu gibi konular, çeşit çeşit konular var. Çünkü birbiriyle bağlantılı bu konular. Çok daha geniş bir zamanda sizlere sesleneceğim. Ama Aliyev'in bu açıklaması son dönemlerde Rusya'ya karşı dozajı artan eski Türk Cumhuriyetlerinin, yani Sovyetlere bağlı olan bu cumhuriyetlerin, artık bağımsız olan bu cumhuriyetlerinin artık Rusya'ya karşı seslerini yükselttiğine tanık oluyoruz. Çünkü Rusya ile iyi geçinmek, işgali daha da hızlandırmak demek aslında. Bölgede kendine gelen ve saldırı için kendinde güç devşirdiğini gören Rusya'nın eski Sovyetleri kurmak için başta Gürcistan, Azerbaycan, Türkmenistan ve Kazakistan'a saldırma ve işgal girişimi sürpriz olmayacak. Şimdiden önlem şart. Rusya'yı alanda oksijensiz bırakmak şart. Evet, oksijensiz bırakmaktan kastımı anladınız. Ekonomik ve siyasal anlamda Rusya'ya karşı uzaklaşmak ve Rusya'yı yalnızlaştırmak. Kolay olmasa da bu çabalar bile Batı'nın ambargolarla inlettiği Rusya'yı daha da sarsacaktır arkadaşlar. Evet, bu açıklamanın içinin doldurulmasını istiyoruz. Aliyev'den özellikle Rus yetkililer geldiğinde Türkçe konuşmasını rica ediyoruz. Özellikle Rusya'nın bu bölgedeki askeri oluşumlarına karşı Azerbaycan'ın kuvvetlerinin daha agresif olmasını istiyoruz. İnşallah gelecek günler güzel adımlar bekletir. 1000 kilometrelik bir yoldan sonra gelerek sizlere seslenmek yorucu olsa da tabii ki bu yayın aşkımız bu yorgunluğu unutturuyor. Tekrardan yarın görüşeceğiz. Çok önemli konu başlıklarım var. Hepinize tekrardan hayırlı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlık, bereket ve güzellikler içinde kalın. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.